Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü videomda da sizler için güzel oyuncumuz Birce Akalay'dan daha bir yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncum fanları tarafından yeni görüntüleri paylaşıldı. Görür görmez bu görüntüleri hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.